Aksaray Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı. Bilgisayar programcılığı dünyada ve Türkiye'de hızla gelişen ve birçok iş koluna uygulanabilen bir meslektir. Bölümün amacı bu alanda her gün artan ihtiyaca hızla cevap verecek şekilde sektörde aranır nitelikte ara eleman yetiştirmektir. Öğrencilerimiz donanım, yazılım, veri tabanı yönetim sistemleri, tüm internet teknolojileri alanlarında bilgi ve beceriyle yetişmekte. Yazılım ile desteklenen dersler, öğrencinin laboratuvarı olan evinde kendi bilgisayarı ile uygulama olanağına sahiptir. Mezun olan öğrencilerimiz yazılım firmaları, bilgisayar satıcısı ve teknik destek firmaları, bankalar, ticari kuruluşlar, internet servis sağlayıcıları, radyo, televizyon gibi birçok alanlarda iş bulabilme imkanına da sahiptirler. Teknik programlar bilgisayar laboratuvarında kullanılmakta olup 30+1 adet öğretim elemanına ait olmak üzere 31 adet bilgisayardan oluşmaktadır. Öğrencilerimiz için derslerde lazım olacak tüm yazılım imkanları mevcuttur. C++, görsel programlama, veri tabanı yönetim sistemleri ve grafik animasyon programları yüklenmekte ve daima güncellenmektedir. Bölümümüzde okuyan öğrenciler, öğrenim görmek ve staj yapmak için birçok Avrupa Birliği ülkesine Erasmus Öğrenci Değişim Programı kapsamında gönderilmektedir. Bölümümüzde 2015 yılında faaliyet gösteren ikinci öğretim 30 öğrenci ile eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. İkinci öğretim programı derslerin daha geç saatlerde başladığı fakat birinci öğretimle arasında hiç fark olmayan, mezuniyetle eşdeğer diploma verilen programdır. DGS ile geçilecek bölümler ise bilgisayar mühendisliği, bilgisayar öğretmenliği, uzay mühendisliği, matematik bilgisayar, endüstri mühendisliği, meteoroloji mühendisliği, enformasyon teknolojileridir.